Bu videomuzda Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Dersi beşinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı sorularını yapacağız. Bu yazılı sorularında eğer öğretmenleriniz sadece Code nokta org anlattıysa ve Code nokta org'dan soracaksa bu yazılı soruları işinize yarayabilir. Evet, birinci soruyla başlayalım. Kuş yeşil hayvana ulaşması için gerekli olan kod aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Kırmızı kuşun yeşil hayvana ulaşabilmesi için öncelikle bir adım ilerlemesi lazım. Şimdi bakıyoruz, A şıkkında iki adım ilerle var. B şıkkında iki adım ilerle var. C bir adım ilerle, D bir adım ilerle. C veya D. Şimdi bir adım ilerledikten sonra kuş şurada olacak. Ne yapması lazım? Sola dönmesi lazım. Sola dönme e, kodumuz hangisi? C'de var. Sola döndükten sonra nedir? bir ve iki e, adım ilerledikten sonra yeşil hayvanın üzerine nedir? Gelmiş olacak. O yüzden cevabımız C şıkkı. Aynı şekilde kuş yeşil hayvana nasıl ulaşacak? Şimdi iki türlü yol var. Ya üstten gidebilir ya alttan gidebilir. Ee, şimdi biz ne yapalım? Şıklardan bakalım. Şıklardan hepsi sağa dönle başlıyor. Öncelikle sağa dönsün. Yani aşağıya doğru dönecek, olduğu yerde döndü. Sonra nedir? Bir adım ilerlemesi lazım. Bir adım ilerleyince şurada olacak. Şimdi cevaplara bakalım. A şıkkı olabilir. Sağa dön ilerle. B sağa dön ilerle. C sağa dön ilerle. D şıkkı sola dön ilerle. D değil. Onu eledik. Aşağı indikten sonra nedir? Sola dönmesi lazım. Sola dönme nedir? A şıkkında var ve B şıkkında var. Üçüncü kod. Sola döndükten sonra bir, iki, üç adım ilerlemesi lazım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. İkisi de olabilir. Nedir? Sola dönmesi lazım. Sola döndükten sonra bir adım ilerlerse nedir? Yeşil hayvanın üzerine gelmiş olacak. Cevabımız A. Evet, üçüncü soruya bakalım. Aynı şekilde kuş yine yeşil hayvanın üzerine gelme kodu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. bir, evet, iki adım gelecek. iki adım ilerle. iki adım ilerledikten sonra tam şu e, T N T kutusunun önünde ne yapacak? Aşağıya doğru dönmesi için sağa dönecek. Olduğu yerden sonra bir adım ilerleyecek. Şimdi bakalım, iki adım ilerle, sağa dön. A değil, iki adım ilerle, sağa dön. B olabilir, C olabilir, D olabilir. Sonra bir adım ilerledi. Hepsinde bir adım ilerleme var. Şuraya geldi. Sonra sola dönecek. Sola döndükten sonra bir adım ilerleyecek. Ee, A değil, B değil, sola dönme, bir adım ilerle.
Şurada sağa dönecek olduğu yerde, sonra bir, iki, üç adım ilerleyecek. bir, iki, üç, bir, iki, üç adım ilerleyecek. Sonra nedir? Ee, sola dönecek ve bir adım ilerleyecek. Yani cevabımız C şıkkı. Evet, gelelim dördüncü soruya. Kuş yeşil hayvana nasıl ulaşacak? Öncelikle bir adım ilerledikten sonra şuraya gelecek. Sonra olduğu yerden ne yapacak? Yukarıya doğru dönebilmesi için sağa dönecek. Sağa döndükten sonra bir, her bir kare bir adım ilerle. bir, iki, üç, dört. Ee, evet, dört adım ilerleyecek. Şimdi bakalım, hepsi bir adım ilerleyle başladı. Sonra nedir? Sağa dön olacak. A şıkkı elendi. Sonra dört adım ilerle. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. D şıkkı da elendi. Şimdi şuraya geldi e, kuş. Nedir? Hayvana doğru dönebilmesi için sağa dönecek ve bir adım ilerleyecek. Yani cevabımız C şıkkı. Evet. Şimdi gelelim beşinci soruya. Kuş yeşil hayvana nasıl ulaşacak? İki türlü ulaşabilir. Ya şöyle e, düz gidip yukarıya doğru gidecek hayvana ya da olduğu yerde geri dönecek. Nedir? Ondan sonra yukarıya doğru e, dönüp ilerledikten sonra yeşil hayvana ulaşacak. Şimdi bakalım. Ee, sola, hepsi sola dönle başlamış. Sola dön, iki defa sola dön yaparsa ne tarafa dönecek ona bakalım. Önce bir defa sola dönerse aşağıya doğru bakacak. Tekrar bir e, defa daha sola dönerse bu tarafa doğru yönünü dönmüş olacak. E, o yüzden e, A şıkkı elendi. Sola dön, sağa dön var. Diğerleri devam ediyor. Şimdi olduğu yerde kaldık. Bir adım ilerledik. Evet. Şimdi yukarıya doğru dönebilmesi için sola dönmesi lazım. Ee, B ve D şıkları var. Sonra her bir kare ne demiştim? Bir adım ilerle. bir, iki, üç adım. Ee, sola dön, üç adım ilerle. D şıkkı iki adım ilerle olduğu için eleniyor. Cevabımız evet B şıkkı. Gelelim altıncı soruya. Sincap fındığa kaç adım? Normalde e, eğer e, döngüler olmasaydı ne yapacaktık? üç kare ilerle, yani üç adım ilerledikten sonra ulaşması lazımdı. Şimdi üç defa ilerle kodunu tekrarlayan kod hangisiymiş? Bu iki defa tekrarlarsa buraya gelir. Bu üç defa tekrar önce sağa dönecek. Yani aşağıya doğru dönecek. Bir adım ilerleyecek. Bu tarafa gelecek. Olmadı.
Ee, şuna bakalım. Önce sola dönecek, bu tarafa dönecek, yukarıya doğru ilerleyecek. Bunu üç defa tekrarlayacak, suya düşecek. Bu da olmadı. üç defa ilerle sadece. bir, iki, üç. Evet, cevabımız bu. Gelelim yedinci soruya. Yine sincap fındığa nasıl ulaşır? Şimdi bakalım, bir, iki adım ilerleyecek. O yüzden A ile B şıkları elendi. iki adım ilerledi. Sonra yukarıya doğru dönebilmesi için sağa dönmesi lazım. D de elendi. Sağa doğru döndükten sonra bir ve iki kare ilerlerse fındığa ulaşmış olur. Cevabımız C. Sincap'ı fındığa ulaştıran kod parçası aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Önce bir adım ilerleyecek. Sonra aşağı doğru dönebilmesi için sola dönecek. A gitti, D gitti. Sonra bir adım ilerleyecek. Sonra nedir? Sağa dönüp bir adım ilerleyecek. Cevabımız B şıkkı. Evet. Gelelim dokuzuncu soruya. Yine sincap fındığa ulaştıran kod parçası hangisidir? Şimdi öncelikle bir adım ilerleyecek. Bir adım ilerledikten sonra burada. Sonra yukarıya doğru dönmesi lazım. Nedir? Sola dönmesi lazım. O yüzden B şıkkı elendi. Sol, sola doğru döndü. Yukarıya bakıyor. Bir adım ilerledi. Sonra nedir? Sağa dönecek. İki adım ilerleyecek. Sonra sağa dönecek. Bir adım ilerleyecek. Evet, bu şartları sağlayan A şıkkı. Bir adım ilerledi, sola döndü, bir adım ilerledi, sağa döndü, bu tarafa bakıyor. İki adım ilerledi, sağa döndü, ilerledi. Yani cevabımız evet A şıkkı. Gelelim onuncu ve son soruya. Burada dokuz yazmışız, on olacak onuncu soru. Ee, şimdi sincap fındığa nasıl ulaşacak? Ee, önce bir adım ilerleyecek, burada olacak. Sonra aşağı doğru dönebilmesi için sola dönecek. Yani B şıkkı elendi, sola döndü burada. Sonra iki adım ilerledi. Evet, iki adım ilerledi. Hepsi sağlıyor. A, C, D. Sonra tekrar sola dönecek. A ve D şıkları sağlıyor. Sola döndü. Bir adım ilerledi burada. Sonra sağa dönüp bir adım ilerleyecek. Yani cevabımız A şıkkı. Evet. Ee, videomun başında dediğim gibi eğer e, Code nokta org'dan devam ettiyseniz ikinci dönem başlangıcında ve sınavınızda sadece Code nokta org veya Code nokta org'dan da sorular çıkacaksa e, bu video işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.